Haydi kızım. Tut. Haydi kızım. Haydi kızım.
Aferin benim kızıma be. Bravo benim kızıma be. Tebrik ederim seni be. Bravo be. Bravo. Nereden buldun onu sen? Aferin benim kızıma. Aferin. Aferin. Kızım. Aferin benim kızıma be. Daha ne yapacaksın sen be kızım be? Daha ne yapacaksın be? Gel. Tayyarın orasında buldun kekliği yine. Gel kızım. Gel kızım. Aferin. Bravo Angel. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma benim. Gel. Gel kızım benim. Gel kızım benim. Gel kızım benim. Şşş. Torbacı. Seni torbacı. Git dağdan bul. Gel kızım benim. Bravo kızıma benim be. Bravo kızıma benim be. Hani kızım benim. Hani kızım benim. Aferin kızım. Aferin kızım. Aferin kızım. Getir, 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 getir. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma benim. Gel, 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 gel. Aferin benim kızıma. Bravo kızım. Bravo. Bırak bakalım hadi. Aferin be. Bravo be. Bravo be. Evet. Olmadık yerden kuşu sarp bir yerden çıkardık. Tahminen indik ama bu yerden de görüyorsunuz. Vallahi keçi, keçi zar zor geçer. Eyvallah.